Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal TV Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
UYGURLAR başka bir gezegene mi taşındı? Son 10 yıldır işgalci Çin rejimi Doğu Türkistan'ı Çinlileştirmek hedefine ulaşmak için 13. 5 yıllık plan döneminde 2017'de başlatılan büyük ölçekli keyfi tutuklama kapsamında milyonlarca sivili envai çeşit bahaneyle toplama kamplarına kapattı. Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı insanlık dışı soykırım nedeniyle bölgenin ana faktörü olan Uygurlar, şehrin en işlek caddelerinde, kalabalık pazarlarında giderek daha az görünür hale geldi. Bu durum Çin'in Uygurlar mutlu propagandalarının tam aksine Uygurlar nereye kayboldu sorusuna yanıt sunuyor ve bölgedeki toplama kamplarının halen işlek olduğu gerçeğini bir kez daha doğruluyor. İstiklal TV ekibinin takibe aldığı Çin kaynaklı sosyal paylaşım sitelerinde Ramazan Bayramı haftası yayılan videolarda Doğu Türkistan'daki farklı şehirlerden esnaflar bu yıl Ramazan arifesinden bayramın sonuna kadar mağazalarına müşteri gelmediğini, bazı esnaflar bayramın son demlerinde anca siftah ettiğinden dolayı serzenişlerini, benzeri görülmemiş olaylar yaşıyorum, resmen müşterisiz bayram haftası geçirdik sözleriyle insanların zoraki kaybolduğunu açık ediyor. Dikkat çeken ayrıntıysa hemen bütün mağaza sahibi esnafların aynı durumda muzdarip olması ve anlattıkları ise adeta hayalet şehir efsaneleri veya bir korku filmini andırıyor. Video kayıtlarından birinde konuşan Uygur esnaf, mağazada insan yok, hayatımda ilk defa bayramı müşterisiz geçiriyorum. Siz başka bir gezegene mi taşındınız? Sizin için yeni malları getirdim. Şimdiki moda, neredesiniz? Alacak kimse yok. Bu insanlar kıyafetsiz mi yaşıyorlar? Şeklinde ironi yaparak sözünü bitiriyor. Bir diğer görüntü kaydı Ürümçi'deki Konsol Caddesi'nde çekilmiş olup konuşan kişiye, karındaşlar bayramın arifesinde bu kadar az insan olur mu? Baksanıza kimse yok. Aha Ürümçi'deki Konsol Caddesi, meşhur kalabalık cadde, insan çok az.
Mana konsul ko'chasida odamlar intayin ko'p qisilishib mangolmay qilyotidi mana.
Malnimi to'shaq ekeptikanman do'konga.
Bu odamlar yer sharidan boshqa bir planetga ko'chib ketdingmi? Ma yashayotgamsizmi yer sharida yo bizda qoldikmi deyman, ma jimjitchilik qarab.
Kaşgar'dan paylaşılan bir videoda ise bayram arifesinde hareketli olan market, mağaza ve caddelerin bayram olmasına rağmen bomboş olduğunu gözler önüne seriyor. İşgalci Çin son 10 yıldır Doğu Türkistan'da yaklaşık 8 milyon insanı keyfi suçlamayla gözaltına almıştı. O gün bugündür keyfi tutuklamalarını sürdüren rejim her yıl aynı sayıyı takip edecek şekilde dönüşümlü olarak Uygurları toplama kampında alıkoyuyor. Çinli otoriter rejimin eğitim merkezleri adını verdiği ancak tıpkı Nazilerin ceza kamplarını andıran toplama kamplarına gönderilen Uygurlar işkence ve çeşitli kimyasallarla kısırlaştırılırken çoğunluğu ucuz iş gücü olarak köle işçiliğe zorlanıyor. Gelinen noktada ise bahsi konu kamplarda Çin'in soykırım girişiminde bulunduğu uluslararası kuruluşlar ve güvenilir raporlarla ve güçlü delillerle belgelenmiş durumda olmasına rağmen kurnaz Çinlilerse sürekli olarak delillendirilen soykırım girişiminin varlığını yalanlıyor ve kampların mesleki eğitim merkezleri olduğunu savunarak bütün bunların deniz aşırı güçlerin Çin'i dizginlemek için kurduğu oyun olduğunu iddia ediyor. Halbuki Doğu Türkistan'daki kalabalık cadde, pazar ve meydanların ıssız ve Uygurlardan yoksun olduğu net bir şekilde görülen ve soykırımın güçlü delili niteliği taşıyan söz konusu videolar birbirinden farklı konumlarda cereyan etmiş olsa da aslında meselenin neden kaynaklandığını tek bir noktaya kilitliyor. Gerçekler gösteriyor ki milyonlarca masum Uygur hala toplama kamplarında ve cezaevlerinde esir tutuluyor. Eşinin ölümüne tepki gösteren kadın şehit edildi. 2017 yılında çok sayıda Uygur'un yeniden eğitim, terörle mücadele ve aşırıcılıkla mücadele adı altında keyfi tutuklamayla hapsedildiği ve yıllardır toplama kamplarında alıkonulduğu uluslararası toplumun tepkilerine neden oluyor. Doğu Türkistan'da bir Uygur Türk'ü kadına suçsuz yere hapsedilen kocasının cesedi teslim edildi. Gözyaşları içerisinde Çinli polisleri suçlaması üzerine kadın sorguya çekildi ve şiddet sonucu o da hayatını kaybetti. 32 yaşındaki Mehmet Tursun İmen, internet sansürünü aşarak yabancı web sitelerini ziyaret ettiği bahanesiyle milyonlarca diğer mağdurlar gibi 2017 ile 2018 yıllarında başlatılan büyük ölçekli keyfi tutuklama sırasında suçsuz yere hapse atılmıştı.
Özgür Asya Radyosu'na göre yakın tarihte Çin polisi tarafından Mehmet Tursun'un cenazesi eşi Nuriman Gül'e teslim edildi. Nuriman Gül'ün gözyaşlarına boğularak görevlileri katiller diyerek suçlaması üzerine o da sorgu için götürüldü. Sorgu sırasında 29 yaşındaki kadın sözde kalp kriziyle vefat etti. Özgür Asya Radyosu muhabirlerinin uydu telefonu aracılığıyla iletişime geçtiği bir polis memuru Nuriman Gül'ün öldüğünü doğrularken onun kalp krizinden öldüğünü ifade ediyor. Bir başka kaynaksa Nuriman Gül'ün sapasağlam götürüldüğü sorguda polis tarafından ölümcül işkenceler sonucu öldürülmüş olabileceğini öne sürdü. Aynı köyde 6 kişinin daha cesedinin teslim edildiği öğrenildi. Aynı köyden 2017 yılından bu yana çeşitli bahanelerle suçsuz yere hapse atılan yüzlerce kişiden Tursun Abdükerim, Mehmet Emin gibi 6 kişinin daha cenazesinin evine teslim edildiği öğrenildi. Çin'in etnik soykırım konusunda 2017 yılında başlatılan büyük ölçekli keyfi tutuklamalar sonucu milyonlarca Uygur kolektif bir şekilde kamplara ve hapishanelere hapsedildi. Birçoğu köle işçi olarak zorla çalıştırılırken tutsaklara bilinmeyen kimyasal ilaçlar verildi. Ağır işkenceler uygulandığı biliniyor. Zaman zaman kimisi işkencelere dayanamadan şehit düştüğü haberleri geliyor.
Efendim, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.